Arkadaşlar, koronalı günlerde yaptığım etkinlikleri umarım beğenirsiniz. Bu benim suratlı kumbara resmim. Bu benim tuval resmim. Bu benim sürahi resmim. Bu da benim saat resmim. Bu da benim sağlıklı bir vücut için sağlıklı beslenelim resmim. Bu da yirmi üç Nisan resmim. Bu da milli ile dini bayramlar resmim. Bu da bu da elle Twitter'le Deeper resmim. Burada bir tane kediyle, bir tane kelebekle, bir tane balık resmi. Yine yirmi üç Nisan resmi. Bu da iki bin yirmi takvim resmi. Bu da on dokuz Mayıs resmim. Bu da orman yaşam alanı resmim. Bu da benim Wilson'ım. En, bu da Engelliler Haftası resmim. Bu da Adana'nın değerleriyle ilgili resmim. Bu da trafik haftası ile ilgili resmim. Bu da benim Adana'nın saat resmi. Bu da çok yaşasın Türkiye diyen den resmi. Bir tane kuşla bir tane kedi resmi. Bu da benim gezegen resmim. Bu da benim boya çalışmam. Bu da daireli boya çalışmam. Bu da benim gökkuşağlı bulut resmim. Bu da benim bitkiyle balık resmim. Öğretmenim, hepinizi ve çok seviyorum. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın.